Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber P K X'de bir gün geçiriyoruz. Ee, zaten ben bildiğiniz gibi yani avatarı ben böyle yaptım. Çünkü ne yaptım biliyorsunuz? Gittim tabletimden kendi hesabımın e-postasını bir de şifresini yazdım. Avatar oradan değişmiş yani, kardeşim yapmış bu avatarı, nasıl yapmışsa artık yani çok güzel yapmış. Neyse o zaman yaptığıma göre yani bu arada zaten geçti zaten. Bakalım bu çevrim içi, kardeşim çevrim içi mi? Arkadaşlar şu an yani kardeşim bildiğiniz gibi yani çevrim içi ama ben de çevrim içi gözükmüyor. Şimdi kardeşime soracağım neden çevrim içi gözükmüyor diye. Gelsene benim diyor ama gel birazcık canavar oyunu oynayalım diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Ne yapıyorsun sen, gözünü ya kör ettin sen ya. Otur yemeğini ye.
Evet arkadaşlar, sordum tabii ki de kardeşime. Tablet yok şu an yani. Tablet başkasının evde, kardeş, diğer kardeşimin evinde yani. O yüzden maalesef ki kardeşim oyunda değil. Neyse biz tek başımıza oynuyoruz. Arka- <coughs> Arkadaşlar <coughs> bunu oynamak için bunları takmalıyım. Çünkü böyle çok hızlı gidiyorlar bak. Ekranda donuyor neden ne, nedense. Şöyle. Öf. Sesi niye kapattım? Arkadaşlar kardeşim öyle gidene kadar ben bunu Of, getirdim mi?
Al.
Ha, teşekkürler, sağ ol baba.
Yoğurt al. Dökme ama hiç dökmeyecek.
Çok güzel, çok güzel.
Su götüreyim.
Arkadaşlar şu an yani yemek gidiyorum. Biz de yani babam, babam getirdi. Evet arkadaşlar.
Bu makarnayı bitir.
Tamam. Baba nerede ya? Herkes kıyas yapıyor. Nereden bu? Ha, başka.
Bunlar bitir bu şeyi hadi kardeşim. Bitir.
Tamam.
Hı?
O kaç. Ay çok kötü acıyor baba, ne yapıyor?
Ben anlıyorum. Tamam. Şimdi bağlayacağım koyacağım, tamam.
Oha lan.
Tamam.
Reklamı kapattım.
Şimdi sana tamam desene.
Tamam. Hmm.
Onunla iyi oldu.
Lan ya öf ya. Tekrar oynayacağım maalesef.
Bundan saçını güzel bağlayamadım ya. Neyse olsun.
Neden bu? Of.
Şimdilik iyidir.
Niye boyadın ki?
Hemen yaparsın. Değil mi böyle?
No.
Hı?
Of.
Yiyor musun?
Hmm.
Hepsini bir de yoğurt yaptım sana. O birini yoğurtsuz yaptım.
Ben, ben keçi. Kıza bak ya. Buse şey, online yazıyor yani çevir. Arkadaşlar P K X'de sanırım ya. Arkadaşlar bir de var ya. Nehir'cim gerçekten yani neden kabul etmedin? Aşık mısın Neşeli Ayıcı'ya yani ben kaç yıldır, bir iki yıldır Neşeli Ayıcı arıyorum zaten hiç bulamadım. Ama şu an yani şu anda arıyorum yani. Mesela nasıl çıktığını da bilmiyorum yani. Ama buldum, merak etmeyin. Yani bulamadım. Ay buldum diyorum ya. Bulamadım. Buraya kalktım bakısına göre boş. Bu arada oyunda para yatırmıştım ben. Hiç güzel zıplamıyorsun. Gerçekten. Öf ya. Niye hiçbir yerde yok ya? Sadece böyle değişik yerlerde bir tane bulsam yok yani ya, yemin ederim yok. Biraz da çok kasıyor. <coughs> Arkadaşlar öskürüyorum çünkü banyo yaptım. Abi banyo yapmak öksürmekle ne alakalı ya? Abi hiçbir yerde bir şey yok. Bak millet bile bulmadan boş boş. Yediniz mi lan kitapları? Hah buldum. Bir tane aldım. Bulamadım ya. Hah aldım. Tabi lan. Ah geçtim. Nasıl geçtim lan?
Ya bu şurada izler gözüküyor. Ya öf ya. Çıkıyorum ben. Bay bay. Kimse izlemek zorunda değilim. Ya ben niye yemek yiyorum? Ben şapırdatıyorum. Sadece bunlar bir çevrimiz, başka bir şey yok değil mi? Bu Cansu T V. Kardeşim avatarı bok gibi yapmış. Ne mümkün mü sevgi? En sevdiğim avatar kos. Sen kimsin lan? Ha şey sandım, bordan sandım direkt. Ha bunda değil çocuk. Neyse arkadaşlar. Söylüyorum bak benim nasıl bir evim var arkadaşlar. Sizin de kaç tane eviniz oluyor? Yorumları yazın. Maalesef ki benimki bu kadar ev. Yani hiç de bir şey yok yani. Bir de hiçbir şey yok. Yemin ederim insanlar satın alırken böyle kocaman alırlar. Mesela bu, bu kızı alırlar. Sonra şunları alırlar mesela. Ama benim ailem izin vermiyor mesela. Gittim bunu açayım. Annem babama. Ama annem babam izin vermiyor abi. Nasıl yani? Millet direkt açıyor yani. Özge ablaya bak direkt açıyor. Ben şu iki tane şeyi açamamışım. Bak abi bak. Daha yeni güncellemede My Melody bile açmadım arkadaşlar. Böyle para yatırdım ve sadece bu kadar kaldım. Abone olsanız karta para gelir ve... Ay ne saçmalıyorum ya. Hani gerçekten yani hiçbir şey de yani olmadı. Bu değişti sadece hayaller. Hayallerim yani yıkıldı. Mesela kartta para yok zaten. Kalmadı. Sadece bu kadar şey alabiliyorum zaten. Bir de zaten bir bakiye kaldı. Zaten ben bunun için polis topluyorum. O zaman yani kolay da oluyor zaten. Yok. Çok karışımı davet etsem. Bu ödülleri alsam nasıl olur ya? Arkadaşlar aslında var ya çok iyi olur. Ee, şimdi ben şu an videoyu kapatmak zorundayım. Yani şu an kısa videolar arkadaşlar. Çünkü e, böyle sene sene kısa kısa videolar yapacağım. Çünkü yani videolar kısa olması gerekiyor. Çünkü ailemle falan bir işler yapıyoruz falan. Yani bu yüzden yani çok işimiz oluyor. Ee, toplum içerisinde bu yüzden kardeşimle zaten Brawl Stars oynamak canımız istiyor. Yani, yani ben nasıl olduğunu bilmiyorum yani. E, Oynadığınız zaman zaten kolay zaten. Ama zaten bilmiyordum ben de. İşte arkadaşlar o sırada da insanlar şey yapıyor. Bir de size şu haberi göstereceğim. Ee, bana neşeli ayıcık verin de bunu veriyorum. İnşallah kabul edersiniz. Gerçekten yani e, size söyleyeyim yani gerçekten hiç neşeli ayıcık olmadı. Bunu kardeşime hediye etmek istiyorum. Zaten kardeşimin en büyük hayali neşeli ayıcı olmak. Yani hayallerini kıramam çocuğun. Yani kaç yıldır, yani gerçekten kaç yıldır arıyorum. Bir iki yıldır arıyorum. O günler ne zaman gelmiş şu anda hiç bilmiyorum. Yani birkaç yıldır arıyorum yemin ederim. Hiç bulamadım arkadaşlar. Zaten e, bulamadığım zamanlarda zaten benim hiçbir şeyim satın almamıştım. Blogum vardı böyle. Blog sattım sonra tekrar oraya ve blog verdim. Özlemişim lan. Zaten o kız çalmıştı. Onu tekrar burada buldum. Ve aldım petimi. Zaten bunu çok yıldır yıllardır yıllardır arıyorum neşeli ayıcık ama hiç güzel yani vermiyor. Aradığım kadarıyla yani şu an size ismini gösterdim. Veli Melis T V yazın. yüz yetmiş yedi yüz seksen yedi yazın. Sonra orada zaten çıkacak zaten. O, ben de orada çıkacağım zaten bu saatlerde şu an ben çevrim içiyim zaten. Neyse arkadaşlar şu an çevrim içi olamam çünkü videoda YouTube'lardan yorumlarınıza ve like'larınıza, abonelerinize bakacağım. Veya YouTube'da biraz vakit geçirebilirim arkadaşlar. Lütfen bunu yerine bana neşeli ayıcık verin, yalvarırım lütfen. Kardeşimin hayallerini kırarsa. Kardeşimin zaten benden süresi var. Ee, kaça kadardı? Bir Ekim'e kadar süren var yemin ederim. Kardeşim bana süre tuttu. Ekim'e kadar. E- Ekim nereden çıktı? Haziran'a kadar şu an yani çok Haziran'a kadar sürem var yani. Sürem dolarsa kardeşim artık benim hesabımı silecekmiş. Yani bunun için korkuyorum. Yani zaten Haziran'a kadar lütfen şey yapar mısınız? Zaten bir ay kaldı lütfen. Bir ay, bir ay sonraki ay ya üf, yanlış söylüyorum. Temmuz'a kadar Temmuz'a kadar süren var yani bana yardım edin. Bir ay daha var yani arasında. Yani nasıl olacağını da biliyorum yani. Lütfen bana yardım edin. Bunu yani hiç nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Yani kardeşim bana şey tuttu zaten bunu zaten ben bunu bir iki yıl önce ben öğrenmiştim zaten biliyordum. Neyse.
Şimdi bu, bu makarnayı bitir babacığım. Hadi.
Okey.
Bunu hepsini bitir. Hadi su- suyunu da al.
Okey, okey, okey.
Hadi hepsini bitir. Hızlı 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 ye. Hadi hızlı hızlı.
Arkadaşlar söylüyorum. Sürem bitecek. Yemin ederim bitecek. Ta Temmuz'a kadar sürem var yemin ederim hiç.
Hep o söylediğim hep o aylar kafamı karıştırıyor ya. Niye ya? Neyse hepinize görüşmek üzere, bay bay dileğiyle bay bay. Ama sakın unutmayın bana neşeli acık verin. Neyse lütfen sen bana ver, ben senin var. Hem senin var bir dek var hem de. Bak bu da bir dek. Görmüyor musun? Çok tatlı, bu kadar tatlı şey nasıl almazsın sen ya? Bak çok tatlı. Ama ben bunu istemiyorum. Neyse. İstemediğim zaman size verirsiniz yani. İsmimi adımı gösterdim zaten. Burada tekrar gösterebilirim. Bakın. Şimdi gösterdim. Şimdi bay bay dileğiyle bay bay.